Bugün 1 Şubat'ta oyuna eklenecek yeni destansı karakter Larry ile Lawrie vs tüm karakterler yapacağız. Supercell'in test hesabı üzerinden ikiz kardeşler Larry ile Lawrie'nin oynanışını, özelliklerini, kostümünü, aksesuarlarını, yıldız güçlerini ve fazlasını size kısaca göstereceğim. Daha sonra da birebir VS'lere geçeceğiz. Karakter o kadar güçlü ki birebir VS'lerde kardeşi Lawrie'yi almayacağız çünkü Larry tek başına yetiyor. Birazdan detaylarını görünce şaşıracaksınız. Öncelikle VS videolarının devamı için aşağıdan videoya bir tane like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu videoya 10.000 like gelirse VS serisi devam edecek. Gerçekten çok büyük bir emeğin sonucunda ortaya çıkıyor bu videolar. Lütfen aşağıdan 2 saniyenizi ayırıp bir tane like atın. Kanala da abone olursanız sevinirim. 500.000 aboneye çok az kaldı. Larry ikizi Lawrie gözetiminde Star Park'a gelen ziyaretçilere bilet satıyor. Larry kurallara uyan biri, kardeşi Lawrie ise kurallara uyulmasını sağlıyor. Birlikte iyi bir ekipler ve Brawl Talk'ta söylendiği gibi Star Park'ın polisleri. RT ile aynı üçlüye katılıyorlar. Larry ile Lawrie Brawl Talk'un içerisinde Star Park'ın karışık olduğu söylendikten hemen sonra tanıtıldı. Yani oyundaki kameraya tıklayıp ulaştığımız Star Park CCTV ile ilgili bir karakter Larry ile Lawrie. Zaten RT'nin üçlüsüne katılmasından da belli. Şubat ayının başında Ejderha Çukuru isminde yeni bir Brawl Pass sezonu gelecek. Larry ile Lawrie de o sezonla birlikte Şubat ayının başında 1 Şubat'ta oyuna eklenecek. Yani şu an planlanan o. Ve yine bir hafta öncesinden erken erişimde de satın alınabilecek. Tabii ki şu anda kredilerinizi biriktirirseniz Destansı Larry ile Lawrie geldiği zaman ücretsiz de alabilirsiniz. Karakterin canı 6800, yani yarı tank diyebiliriz ve hareket hızı hızlı. Normal saldırısının adı bilet memuru, bir bilet koçanı fırlatıyor ve her bir atışında iki kere patlıyor. Ve her patlama 1680 hasar veriyor arkadaşlar. Yani bir vuruşuyla 3360 hasar veriyor Larry. 3 vuruşuyla 10.080 hasar veriyor tek başına, daha kardeşi olmadan. Menzili uzun, doldurma hızı ise çok yavaş. Süperinin adı yardım çağrısı ve Larry bir yardım sinyali gönderiyor ve ikiz kardeşi Lawrie'yi çağırıyor. Lawrie elindeki şok tabancasıyla en yakın rakibe saldırmaya başlıyor. Lawrie'nin şok tabancası yakından bütün mermilerini rakibe isabet ettirdiği için daha fazla hasar veriyor, uzaktan daha az hasar veriyor. Lawrie de aynı Larry gibi bir vuruşuyla iki tane atış yapıyor ve eğer yakın mesafeden atış yaparsa tek bir vuruşuyla 1800 artı 3000 yani 4800 vuruyor. Bu da 3 vuruşta 14.400 hasar anlamına geliyor. Sağlığı ve hareket hızı Larry ile aynı. Menzili ise Larry gibi uzun değil, normal. Larry'yi atıcı karakterlere benzetebiliriz. Lawrie'yi de Darryl gibi karakterlere benzetebiliriz. Larry ile Lawrie bir aradayken 3 atışıyla 24.480 hasar veriyor ve bu hasar oyuna gelmiş geçmiş en yüksek hasar. Spike'ın yakın mesafeden verdiği maksimum hasar bile 24.480 etmiyor. Ve sadece 3 tane atışıyla da süperini doldurabiliyor, yani inanılmaz hızlı. 2 tane yıldız gücü var. Birinci yıldız gücünün ismi koruma protokolü ve Lawrie menzil içindeyken gelen tüm hasarı kendine alıyor ve bizi tamamen korumuş oluyor. İkinci yıldız gücünün ismi ise yardım protokolü ve Lawrie hasar verdiğinde eğer biz yakınındaysak bizim mermilerimizin %30'unu dolduruyor ki bu çok daha fazla hasar verebilmemiz anlamına geliyor. İki de aksesuarı var. Birinci aksesuarının ismi değiştirme emri ve Lawrie ile silahlarını değiştiriyor arkadaşlar ve silahlarını değiştirdikten sonra direkt o şok tabancasında kullanabiliyorsunuz. Atıcı olmak yerine Daryl gibi bir karakter olabiliyorsunuz. İkinci aksesuarının ismi ise geri çekilme emri. Larry ile Lawrie birbirine doğru koşuyor ve hatta yer değiştiriyor ve yer değiştirirken de %33 canlarını dolduruyor. Şubat ayı başında bir tane kostüm de gelecek arkadaşlar. Larry ile Lawrie kumandaları isminde bu kostümde 29 elmas veya 1000 mücevher karşılığında satın alınabiliyor. Gördüğünüz gibi iki kardeş bir arada geliyorlar. Gerçekten çok değişik bir mekanik ve inanılmaz yüksek bir hasar. Hem Larry ile Lawrie'nin hem de Larry ile Lawrie kumandaları kostümünün kazanma kaybetme animasyonları zaten aynı. O yüzden şimdi isterseniz Larry ile Lawrie'nin kazanma kaybetme animasyonlarına bir bakalım. Larry ile Lawrie ekranda gördüğünüz gibi animasyonlu rozetlerle geliyor arkadaşlar. Bunları şimdi gösterdikten sonra birebir VS'lere geçeceğim ama lütfen aşağıdan bir tane like atmayı unutmayın. Bu birebir VS serisi gerçekten çok uzun uğraşlar sonucunda ortaya çıkıyor. Yaklaşık 12-14 saatlik bir emeğin sonucunda ortaya çıkıyor. O yüzden lütfen aşağıdan bir tane like atmayı unutmayın. Bir de kanala abone olursanız çok sevinirim. 500 bin aboneye gerçekten çok az kaldı. Desteğiniz için çok teşekkürler. Son olarak marketten ya da Supercell Store'dan herhangi bir satın alım yapmadan önce kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olabilirsiniz. Bu arada eğer VS'de önce Süper'i kullanıp Lawrie'yi de çağırırsak bütün karakterleri yeniyoruz arkadaşlar. İnanılmaz güçlü oluyor. Zaten birebir VS'lerde süper kullanmadığımız için bu VS'leri sadece Larry ile yapacağız. Zaten sadece Larry bile 10.000'den fazla hasar verdiği için birazdan göreceksiniz inanılmaz yüksek bir hasarı var ve birçok karakteri alıyor. Siz de VS'leri izlerken Larry hangilerini yenecek, hangilerine yenilecek önceden tahmin etmeye çalışabilirsiniz. Şimdi birebir VS'lere geçelim ve bakalım Larry ile Lawrie ne kadar güçlü.
Lawrie won't like this. You did really well. You chose me as a victim. I am honored. Rules rule the world. Was not made to win.
Insubordination.
LARRY won't like this. What a great effort. This was part of the rule book. LARRY won't like this. My ticket has expired. What a great effort. You did really well. What a great effort. You did really well. Followed the rules. You did really well. I need to go and get some more tickets. What a great effort. LARRY won't like this. I need to go and get some more tickets. What a great effort. I followed the rules.
The rules! What a great effort! I'm still smiling. The rule book is my... What a great effort! What a great effort! You did really well! I'm still smiling. My ticket has expired. You did really well! You chose me as a victim. This twin was not meant to win. What a great effort! What a great effort! This wasn't part of the rule book. What a great effort! I need to go and get some more tickets. What a great effort! My ticket has expired. You chose me. I need to go and get some more tickets. I'm still smiling. You chose me as a victim. I am honored. You did. I need to go and get some more tickets. You chose me as a victim. I am honored. You chose me as a victim. I am honored. What a great effort. You did really well. What a great effort. Lori won't like my ticket has expired. You did really well. My ticket has expired.
I'm still smiling. You chose me as a victim. I am honored. You did really well. LARRY won't like this. I followed the rules. LARRY won't like this. You did really. This twin was not meant to win. LARRY won't like this. You did really well. LARRY won't like this. But I followed the rules. You did really well. What a great effort. This twin was not meant to win. I'm still smiling. I'm still smiling. LARRY won't. This wasn't part of the rule book. You chose me as a victim. I am honored. I'm still smiling. What a great effort. This wasn't part of the time for some real action. The rule book is my secret weapon. LARRY won't double. I need to go and get some more tickets. You chose me. I need to go and get some more tickets. I'm still smiling.
Larry ile Lawrie hem oynaması çok eğlenceli hem de şimdiye kadar gelmiş geçmiş en yüksek hasara sahip karakter arkadaşlar. Şu anda izlediğiniz vs sadece Larry ileydi, bir de Lawrie ile olduğu zaman dediğim gibi bütün karakterleri yeniyor. Yani çok açık ara farkla yeniyor hatta. Ve oyuna geldiği zaman gerçekten dengeleri değiştirecek gibi görünüyor. VS serisinin devamı için aşağıdan lütfen bir tane like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. 500.000 abone için desteğinizi bekliyorum. Marketten, Supercell Store'dan herhangi bir satın alım yapmadan önce kod Bölümünde de lütfen Onur yazarak bana destek olmayı unutmayın. Şu anda aktif olarak 7 tane Noel Baba Stu kostümü, 5 tane de Brawl Pass çekilişimiz var arkadaşlar. Şu an ekranda ve kartlarda hem dünkü Noel Baba Stu kostüm çekilişinin olduğu videoyu hem de 5 tane Brawl Pass çekilişinin olduğu videoyu bırakacağım. O videolara da gidin ve hem Brawl Pass hem de Noel Baba Stu kostüm çekilişlerine mutlaka katılın. Ve Larry ile Lawrie hakkında düşüncelerinizi de yorum kısmına bekliyorum. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.